Fatma Yavuz diye bir başörtülü bir kız var. Geçtiğimiz günlerde H D P'nin organize ettiği bir toplantıya katıldı.
Bir başörtülü olarak otuz yıldır başörtüsü takan ve başörtüsüne tutkuyla bağlı olan, yirmi sekiz Şubat'ı yaşamış, bu konuda mağduriyetler yaşamış bir kardeşiniz olarak. Ben başörtü özgürlüğümü tabii ki istiyorum ama hiçbir L G B T kardeşimin özgürlüğünün daralması pahasına istemiyorum. Tek birinin bile saçının teline zarar gelecekse ben bu başörtüyü açarım, burada yıka, yakarım.
Yakacak o başörtüsü. O başörtüsünü yakacak. Başını açacak bahanesini arıyor. İsmail Saymaz da bir eylem mi yapmak istiyorsun? Başörtüsü üzerinden yapma. Eylem yapacaksan git kendini yak, daha münasip olur diyor. Ben vallahi de billahi de burada İsmail Saymaz'ı böyle avuçlarımı patlatırcasına alkışlıyorum. İslam'da barış ve adalet. Yani başlığa baktığımızda güzel bir şey. İslam'da barış ve adaletin e, anlamını bilen müminler, Müslümanlar bu başlığın çok şey ifade ettiğini bilirler. Ama ama mesela e, git İslam'a inanmayan e, bir güruh, yani bebekteki, beşikteki bebeğin e, ölümüne sebep olan, İslam adına Kurban Bayramı'nda fakir fukaraya kurban eti dağıtan Yasin Börü'nün şehit edilmesine sebep olanların huzurunda siz böyle bir ifade kullanırsanız, bu İslam, İslam'da emek ve barış, emek, barış, adalet hiçbir şey ifade etmez. Yani barış, adalet ve şey dediğiniz zaman e, bundan anlamayan insanlara bir şeyler ifade ettiğiniz zaman e, hakikaten bir şey ifade etmez. Ne demek istiyorum? Fatma Yavuz diye bir başörtülü bir kız var. E, bu Diyanet'ten ihraç edilen bir kız. Başörtülü bir kız. Geçtiğimiz günlerde, şimdi Mustafa getirecek, H D P'nin organize ettiği bir toplantıya katıldı. İşte İslam'da emek, barış, adalet dediğimiz toplantıyı organize eden H D P. Yani İslam adına kurban eti dağıtan Yasin Börü'nün katledilmesine sebep olan Selahattin Demirtaş'ın bir dönem lideri olduğu parti olan H D P. H D P yapıyor bu toplantıyı. Ve bu başörtülü kız da, kız da Fatma Yavuz orada İslam'daki barışı, adaleti, emeği anlatıyor. Engin bilgisiyle. Girişi de muhteşem. Yani karşısında kim var bilmiyorum. O bir tane H D P'nin bir başörtülü şeyi var, e, milletvekili var. O var mı bilmiyorum. Ama Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu diye başlıyor söze. Sonrasında da bakın neler söylüyor, bir izleyin arkadaşlar.
Hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Ee, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bir başörtülü olarak otuz yıldır başörtüsü takan ve başörtüsüne tutkuyla bağlı olan, yirmi sekiz Şubat'ı yaşamış, bu konuda mağduriyetler yaşamış bir kardeşiniz olarak. Elbette ki bu yara bizim e, çok canımıza acıtan bir yaraydı. Ve bu yara yüzünden Sayın Erdoğan'a oy verdik ilk dönemler. E, hepinizin bildiği hikayedir. Ve bu mesele çözüldüğü için de e, biz ve benim gibi olan arkadaşlar biraz orada aslında rehin kaldık. Şu anda tekrar gündemde ve bize şöyle bir şey dayatılıyor. En son biliyorsunuz Sayın Kılıçdaroğlu'nun kanun teklifiyle bunu çözelim e, önerisine karşı Sayın Erdoğan böyle e, biraz da üstenci, kibirli bir tavırla işte siz ne anlarsınız bu işten gibi bir mealen e, bir imayla e, getirin onu çözersek de biz çözeriz. Sanki onun tek elindeymiş gibi. E, kanun teklifi değil, e, yüreğiniz yetiyorsa anayasa değişikliği yapalım dedi. Elbette anayasa değişikliği bizim için daha iyi olur. Keşke e, böyle bir çözüm olsaydı. Yalnız ne dedi bir de yanında? Ama dedi sadece başörtüsünü anayasa değişikliği olarak hazırlatmam, yanında aileyle ilgili diyor da aileyle ilgili dediği hepini, hepimiz biliyoruz. L G B T e, artı kardeşlerimizle ilgili bir düzenleme de getireceğim ve ikisini birlikte geçirelim. Bunu yapma sebebinin ne olduğunu çok iyi anlıyoruz. Yani ben bu teklifi şöyle okudum. Sayın Erdoğan, buradan da umarım beni e, sözlerim size ulaşır. Senin özgürlüğünü L G B T kardeşlerimizin alanını daraltması pahasına veririm. Buna tav olmamızı ve buna bunu kabul edeceğimizi düşünüyor. Neden? Çünkü bizim inancımıza göre doğuştan olan değil, tercihle olan L G B T günahtır, bana göre de öyledir, büyük günahtır diye Onların hakkını savunmayacağımızı düşünüyor. Ben bunu buradan büyük bir hayırla reddediyorum. Biz hepimiz kardeşiz. Tek bir kardeşimizi bile kendi özgürlüğümüz için kurban etmeyeceğiz, feda etmeyeceğiz. Ben başörtü özgürlüğümü tabii ki istiyorum ama hiçbir L G B T kardeşimin özgürlüğünün daralması pahasına istemiyorum. Tek birinin bile saçının teline zarar gelecekse ben bu başörtüyü açarım, burada yıka, yakarım. Bunu bir Müslüman olarak söylüyorum. Çünkü bir Müslümanın değerler hiyerarşisinin en üstünde adalet olmak zorundadır. Elbette tesettür de bir değerdir. Elbette başka manevi değerlerimiz de var ama en üstte adalet olmak zorundadır. Bizim için her şey adaletten sonra gelir. Tesettür adaletten önce gelmez. O yüzden bunu söylüyorum.
Ya bana ilginç gelen şu ifadesi. yirmi sekiz Şubat sürecinde ben başörtüsü mağduruydum, çok çile çektik diyor. Sonrasında Erdoğan döneminde geldi, bu mesele düzeltildi. E çok mutlu olduk diyor önce, öndeki konuşmasında. Sonra da şu ifadeyi kullanıyor. Erdoğan bu meseleyi çözdü diye biz orada rehindik diyor. Nerede rehindin kızım? Erdoğan'ın olduğu alanda, partisinde, AK Parti'de. Müslümanların e, ya da öyle mi anlatıyor bilmiyorum. Müminlerin bulunduğu alandan mı bahsediyor onu da bilmiyorum. Yani diyor ki Erdoğan başörtüsü sorununu çözerek bizleri rehin almıştı. Peki rehin alan Erdoğan birdenbire seni nasıl kurtardı evladım? Onu bilmiyoruz. Bir, Müslümanlık adına ifade kullanıyor. En önemli şey de ben başörtümü yakarım diyor. Şimdi biz burada YouTube'da o ifadeyi kullanamıyoruz doğrudan. Bipneler var ya, bipnelerin hatırına, bipneler, onların hatırına bu kız diyor ki ben başörtümü yakarım diyor. Eğer diyor bu Tayyip Erdoğan'ın, AK Parti'nin, M H P'nin meclise getirdiği anayasa teklifi içerisinde bu bipnelerin şeyi varsa, onlarla ilgili bir e, yasa teklifi varsa, anayasal teklifi varsa ben diyor vallahi başörtümü yakarım diyor. Kardeşlerime diyor ben yedirmem diyor Tayyip Erdoğan'a. Kardeşlerim dediği pipneler. Yani ben onlara diyor e, toz kondurmam. Başörtümü yırtarım, yakarım ama onlara laf etmem diyor. Bu kıza ne denir bilmiyorum. Siz zaten diyorsunuz. Ama yani bu konuda çok ilginç bir hadise yaşandı bugün.
İsmail Saymaz sosyal medya hesabından şu kıza haddini bildirdi. Başörtüsü meselesinin gündemde olduğu bir dönemde, evet, diyor ki Fatma Hanım, başörtüsü yakmak provokatif bir eylemdir. Sizin bu tavrınız bütün muhalefete yönelik bir suçlamaya dönecek diyor. O da cevap veriyor. Hayır değildir. Son derece demokratik bir eylem ve temel insan hakkı, hakkının kullanımıdır. Bu şekilde eylemimi etki, etiketleyerek mahkum etmiş oldunuz. Bu da sizin meslek hayatınızın utancı olsun diyor. Ya yani normal şartlarda yani hani vicdanı nasır tutmayan bazı muhalifler için söylüyorum. Normal şartlarda bu kızı alırlar, kendi elleriyle istedikleri alana götürürler, yırt bacım başörtünü derler. Yırt, yırt gitsin Tayyip Erdoğan'a tepki olsun diye. Şimdi anayasa teklifi daha görüşülmedi. Daha bugün görüşülecek. O maddenin içerisinde ne olduğu bilinmiyor. İkinci madde, birisi başörtüsü de, ikincisinde aile kavramı kullanılıyor. Aile. Aile de aile. Aile kızım, aile. Aile kavramı kullanılıyor. Bu ailenin içerisine o bipneleri de koyuyor. Diyor ki benim ailemin içerisinde olan kardeşlerime diyor, orada herhangi bir şey zarar gelirse ben başörtümü yakarım. İsmail Saymaz da devam ediyor. Bak şimdi o ona cevap veriyor. Diyor ki İsmail Saymaz, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde başörtüsü düzenlemesi ele alınacağı hafta başörtümü yakacağım diye tutturmak ucuz bir provokasyondur. Devam ediyor. Başörtüsü düzenlemesi adı altında yapılan seçim oyununa tepki gösteriyorum. Zaten zamanlama tam zamanlama tam isabet bence. Şimdi ben bu e, kıza çok akıllı diyeceğim artık. Yani öyle anlatayım ki anlasın. Çok akıllı. Zamanlama başörtüsü meselesini gündeme kim getirdi? Tayyip Erdoğan. O mu getirdi gündeme? Hayır. E kızım sen burada kendi ağzınla ikrar ediyorsun. Diyorsun ki Kemal Kılıçdaroğlu böyle bir şey gündeme getirdi. Tayyip Erdoğan da anayasa teklifinde bulundu. Bence güzel yaptı diyorsun. E şimdi dönüp diyorsun bakın ucuz provokasyon dediğimiz hadiseye o kadar çok sahiplenmiş, ne iyi ettin diye o kadar çok alkış almış ki söylediklerini unutuyor.
İsmail Saymaz'a saydırıyor burada. Getir bakalım bir daha. Başörtü düzenlemesi adı altında yapılan seçim oyununa tepki gösteriyor. Evladım sen az önce takdir ettin. Ne oldu da birdenbire sen hafıza kaybına mı uğradın da bir seçim oyununa falan dedin? Hafıza kaybı mı yaşıyorsun? Yok. Yani tam da İsmail'in söylediği gibi. Provokasyon yapmak için dört kıta bekleyenler var. Yakacak o başörtüsünü. O başörtüsünü yakacak. Başını açacak bahanesini arıyor. Şimdi devam edelim. Korkunç bir şey ya. İsmail Saymaz da çok güzel. Ben vallahi de billahi de burada İsmail Saymaz'ı böyle avuçlarımı patlatırcasına alkışlıyorum. Sen bir eylem mi yapmak istiyorsun? Başörtüsü üzerinden yapma. Eylem yapacaksan git kendini yak, daha münasip olur diyor. Ve bu ifade, İsmail'in bu ifadesi birdenbire karşı taraftan tepki toplamaya başladı. Bu da zaten yazmış İsmail'e. Yazıklar olsun diyor. E oğlum sana anlatıyor. Diyor ki provokasyon olur. Yani benim, senin, öbürünün öbürünü savunduğu muhalefeti suçlayan bir takım açıklamalar olur. Bu başörtüsünü gündeme getiren Tayyip Erdoğan değil, Recep Tayyip Erdoğan bu işin başka boyutundaydı. Kemal Kılıçdaroğlu bir gece ansızın çıktı, sevgili halkım dedi ve başörtüsü meselesini gündeme getirdi. Etme, provokasyona neden olursun diyor. Kadın diyor ki benim gazeteci olarak bu eylemimin önüne geçmeye çalışıyorsunuz. Yazıklar olsun sana diyor. En sonunda İsmail de diyor ki git başörtü yakma, provokasyona sebep olma. Yakacaksan kendini yak diyor. Yak, git kendini yak, daha münasip olur diyor. Fakat şimdi İsmail Saymaz'ın ben ailesiyle tanıştım. Annesiyle babasıyla tanıştım. İsmail Saymaz'ın siz böyle esip gürlediğine bakmayın ekranlarda. Ailesi son derece mütevazı bir aile. Annesi başörtülü. E şimdi adam diyor ki aynı zamanda benim anamın başörtüsü üzerinden diyor provokasyon yapma. Yok yapacağım. Açacağım. <laughs> Açacağım ben ya. Yok. Durdurma beni İsmail. Beni durdurma. Açacağım. Yani korkunç bir şey ya. Sonra mahalle baskısından ötürü İsmail Saymaz o tweetini silmek zorunda kaldı. Keşke silmeseydi. Keşke o ifadesinin arkasında dursaydı.
Vallahi inanılmaz bir çıkış. Bak yılın çıkışı diyebileceğim bir şeye. Bir provokasyonun önüne geçmek adına ve muhalif olmasına rağmen bu adımı atıyor. Bu uyarıda bulunuyor. Kız tutturmuş, ben açacağım da açacağım. Ve aç, aç. Aç da ama kendinin şey başörtünü değil kendini yak. Bakalım bu hanımefendi ne yapacak? Ya Allah kabul etmesin ya. Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir İslam anlayışı var mı? Bunların, bu H D P'lilerin bir milletvekili vardı. Bir gariban bir kadına, yani siz anlayın erkek, kadının bedeni üzerinde ben milletvekiliyim. Sakın ola ki benim bu sana yaptıklarımı kimseye anlatma. Ben milletvekiliyim diyen bir adama, bu H D P'nin o başında bir, bir örtü olan bir kadın var ya, gitti bu milletvekiline tepki göstereceğine, kıyameti koparacağına gitti kadına, o da aynı dilden bak sen zararlı çıkarsın dedi. Müslümanlık bu. Bunların Müslümanlığı bu yani. E şimdi bu kız çıkmış bize İslam'da barıştan, emekten, adaletten bahsediyor. Ve bipnelerin hatırına bu başındaki örtüyü açıp yakacağını söylüyor. Getir bakalım İsmail Mison. Tavrınız büyük bir sorumsuzluk ve provokasyondur. Tavsiyem bu işten vazgeçin diyor. Buyurun. Fatma'nın başörtüsü yakmak provokatif bir eylemdir. Sizin bu tavrınız bütün muhalefete yönelik bir suçlama, suçlamaya dönecek diyor. O da bu protestoda asla başörtüsünü, başörtüsüyle ilgili dini ve manevi değerleri hedef almamaktadır. Bu protesto, protestonun hedefi tamamen başörtüsünü yıllardır istismar eden Sayın Erdoğan'ın ürettiği nefret ve kutuplaştırma siyasetidir. E, bu kız da böyle yazıyor. Erdoğan'ın ürettiği bu protestonun hedefi tamamen başörtüsünü yıllardır istismar eden. Yani, yani burnundan gelsin değil mi kızım? Yani burnundan gelsin evladım. Sen şuradaki konuşmada Tayyip Erdoğan başörtü zulmünü sonlandırdı diyorsun. Sonra da dönüp diyorsun ki yıllardır başörtüsünü sömüren, nefret dilini kullanan Erdoğan. Demek ki senin bir yaran var. Bu kadının Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan ihraç edildiğini bir kez daha hatırlatayım. Yara bu. Artık orada ne halt olmuşsa orayı bilmiyorum. Ama bu kızın yarası bu arkadaşlar. Dolayısıyla Erdoğan'a olan nefretinin sebebi de bu. Ve başörtüsünü açma bahanesiyle hazır kıta bekliyor.
Kim örttü lan benim? <laughs> Onu açıp yırtıp atmak bahanesiyle başörtüsü kılıfı arıyor. Yok yakma kılıfı arıyor. Ulan ne bahane? Ne bahane ediyorsun? Ha Elif Çakır açtı, kimse kıyamet koparmadı ya. Elif Çakır başörtülüydü. Kimse bir şey demedi kardeşim. Kendi inancı. Ne istiyorsa onu yapsın.